Yatırım amaçlı girenler de orada para kazanır. İşte devamlı aynı şeyi söylüyoruz. Birinci etapta bir sene içinde %100, %150 oranında kar getirdi. Yani adam 360 bin liraya, 370 bin liraya aldığı villasını bugün 800-850 bin liraya devredecek durumda. Şunu da söyleyeyim. O kadar güzel, o kadar kaliteli yaptığınızda yatırım için alan insanlar da bize şimdi diyor ki ben yatırım için almıştım ama oturacak kadar güzel, onun için devretmeyeceğim diyen insanlar da var. Yani kısacası insanların emeği, insanların alın teri olan parasını size güvenerek teslim ettiklerinde siz iyi bir geleceği olan alanda arsayı alıp son derece kaliteli malzemeyle, son derece kaliteli birinci sınıf işçiliği bir araya getirerek eğer konutları oluşturursanız, eğer güvenliği son derece iyi sağlarsanız, inanın işte o zaman bu ülkenin gelişmesi, değişmesi ve çağdaş uygarlığın yarattığı her türlü nimet ve hizmetten insanların yararlanmasını sağlayacak mekanı, ortamı, siteyi, şehirleri, mahalleleri oluşturuyorsunuz demektir.